Ben tırsıyor. Bir de kedi aldın mı da şimdi 3-4 ay falan sonra artık Macaristan'a gidince <clears throat> o kediyi yani ya çok büyük yük. Ben daha önce benim köpeklerim oldu çok. Kedilerim de oldu. Bizim Timoçi diye bir kedi vardı küçükken. Yani kedilerim oldu derken bir kere bir de kız arkadaşımın bir kedisi vardı falan. Onunla o da çok fırlamaydı falan. Bu kediler çok ani tepkiler veriyor. Bak hayvanlar aleminde beyni incelenmesi gereken herhalde top 50 canlıdan biridir kedi yani. Şimdi biliyorsunuz yüz binlerce model canlı var dünyamızda falan. Herhalde top ilk 50'dedir yani çok rahat. Hayır, kedilerin ben beyin yapılarını çok merak ediyorum.
Abi öylesine söyledim bosa atıyoruz diye al para kopegül olsun seni çok seviyorum abi.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. 600 lira donate attın. Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol. Aslanlar da oldu, maymunlar da oldu. Ya o değil de aslanlar falan da kedi soyu abi. Yani kedi soyuna güven olmaz. Kedi soyu tehlikeli. Kedi soyundan her şey beklenebiliyor. Adamların ne yapacağı belli değil. O kadar böyle şeyler ki böyle unimaginable ve böyle ne bileyim destructible ve böyle unrecognizable ve un bilmem neble böyle şey yapılamayacak düzeyde hani ne yapacağı belirsiz falan böyle. BJK'nin maçı var. Ne maçı var ulan, lig bitti. Oğlum ne olacakmış bu şey muhabbeti? Burada neydi? Yazmıştı şey, küme düşme olmayacakmış falan filan. Twitter'ın özelinden artık yöneticilerle anlaşıyoruz ediyoruz. Ay, orada mısın Yamyami? Yamyami oradaysan sen de gel aramıza. Yalnız sen hesabı galiba paylaşıyormuşsun şeyle ya. Neydi o biriyle Ethem'le paylaşıyormuşsun.
Caz yapma yalarım yarragini.
Yapmayın öyle. Öyle yapıyorsan olmaz yani. Biz orada sonuçta yönetim şeyindeyiz. Biliyorsun dünyayı yönetiyoruz. Yaragini yalarım donated 600 lira. Tamam açacağım, merak etmeyin. Açayım hadi ya, ayıp olmasın o kadar da yani şey manyaklığın alemi yok yani. Yerleri nedir öyle bekletiyorlar bir saat. Kimsin lan bir saat milleti bekletiyor. Ne attın bakayım dur. Şimdi açamıyorum ki, şimdi sağ ekranımda da açsam sorun olabilir. Boney M direkt DMCA kanal ban. Açamıyorum, idare et. Kanal banlanabilir. Müzik açamıyoruz arkadaşlar yayında artık. Ben hala bu işi anlamadım. Twitch'ten net bir cevap gelmiyor. Artık yayınlarda müzik açabiliyor muyuz, açamıyor muyuz? Ben bunu anlamış değilim. Yani çocuğun biri rap müziği yapıyor Türkiye'de. Bakıyorum Türkiye'deki bütün yayın yapanlar <laughs> he ne güzel he diye dinliyor. Ben bu işi anlamıyorum, banlanmıyorlar. E nasıl oluyor o zaman, burada bir kural ihlali var. Nasıl oluyor oğlum bu iş?
Nasıl banlanmıyor oğlum bu millet? Ben burada bak müziği açamıyorum. Adam donate atıyor. Müzik açamıyorum. Bak bir saniye dinletiyorum. Adamlar 3 dakika müzik açıyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi. Nasıl oluyor banlanmıyorlar? Anlamıyorum. Yani bu iş nereye gidecek? Ne oluyor? Türkiye yönetimi ne yapıyorsunuz? Anlamış değilim. Uyuyor musunuz yani? Ne oluyor? Klipleri silersen açabilirsin. Yani klipleri mi kapatmak gerekiyor? Yani yayında müzik açabiliyor muyuz arkadaşlar?
Oğuz abi babamın kredi kartını çaldım, ne kadar istiyorsan atayım, BY no game.
<laughs> Ulan bu ne? Oğuz babanın kredi kartını çaldım, ne kadar istiyorsa atayım. Ulan bunu şimdi millet bir de şey yapar, doğru anlar, bilmem ne anlar. Kafayı yiyeceğim burada yani. Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi Discord'da olsaydım derdim. Derdim vallahi, orada derdim. Boşalt der. Şey dur, kahveyi boşaltayım. Oh my god. Oğlum sakin yayın, sakin, tamam mı? Sakin yayın. Sakin yayın, tamam, sakin yayın. Bağırma çağırma yok. Abuk subuk, hoşaka, şukaka, mokaka, kukaka yok. Sen ne attın bakayım? Çok teşekkür ederim Okan, sağ ol. Okan babana da sevgilerimi iletiyorum. Sasi bir kedi alsana demiş bilir kişi. Bilir kişi attığın link açılmıyor ya. Vallahi açılmıyor, ne yapayım? Dur şuradan bakayım bari, belki açabilirim. YouTube'dan aratayım şuradan. Ulan ter içindeyim. Siz de terliyor musunuz manyak gibi? Bu ne ya? Units'e bilmem ne. Bilir kişi bak bu çıktı abi. Bak böyle bir şey çıktı bak. Bu mu? Bak senin linkini yapıştırdım buraya. Bunun yerine şunu ara diyor. Bunun yerine bunu ara diyordu. Bakayım. Evet yine o çıktı. Tamam yine aynı şey. Bu mu acaba? Ne diyor burada? Ben burada yazanı anlamıyorum ama bu nece ya? Ay yok tabi. Ay böyle yapmaktan bunaldım. Ay klimayı da açmak istemiyorum. Ay çünkü klimayı açarsam da çok soğuyor. Lan dertler bitmedi. Ay dertler bitmedi. Vallahi bitmedi. Ne yapacağız böyle? Ay bıktım lan artık. Ay bıktım lan artık. Dert bitmiyor. Ay habire bir dert. Ay bu nedir ya? Lan oğlum şu hale bak ya. Bak şimdi bak. Bakın şimdi bak. Dur. Yan tutayım da bak. Bak bak bak. Sırılsıklam bak. Bak şimdi bak. Bak cam açık. Cam açık arkada. Bak koca kapı açık. Bak şimdi sırılsıklam bak şimdi sildim. Tamam mı? Bak. Nasıl yapayım yandan göster. Bak sırılsıklam bak görüyor musun bak ha. Sildim. Bak şimdi. Klima ayarı yapsana. Ne klima ayarı yapacağım ya? Aa, klima ayarı, klima ayarı. Sonu gelmiyor bu işin yani. Yok abi açıyorum, dayanamıyorum. Yok abicim olmuyor bu iş. Yapamadım yine, yok beceremedim ben bu işi. Kaç derece lan burada? I feel 29. 29 derece. Nem modunu aç. Mod nem, dry mod. Dry moddan Bak dry mode. Böyle yükseltiyorum. Kaça yükselteyim? 23,5 mu yapayım? Genelde 23,5'tur biliyorsunuz değil mi? Hani oda sıcaklığı, vücut sıcaklığı, bilmem ne sıcaklığı falan filan. Mesela denize girersiniz 23 derece falan olması daha iyidir. Öyle kalkıp 26 derece, 27 derece falan değil de. I feel 29. Şu anda hissedilen 29 bak. Bak bu hissedilen. Dry moddayım. 23,5'a aldım. Bakayım. Aynen 23'e alayım hadi. Heh. Tamam. Şimdi kapıyı kapatmak gerekiyor tabii. Şimdi ayağa kalkmam gerekiyor. Hazır mısınız? O an geldi. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Kalkıyorum bak. O an geldi. Heh. Evet. Ayağa kalktı. Götü göründü ban. Evet. Bacağı göründü ban. Evet. Muhafazakar bir siteyiz artık biliyorsunuz. Öyle göt bacak yok. Kıç baş yok artık. Heh. Şimdi bunu kapat. Ulan daha şeyi açmıştım yeni. Hay Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar götüm görünmüyor ama bu şekilde. Bir dakika şunu çekeyim de daha iyi görün. Ha. Şöyle yapayım ha. Şimdi odama gidip şey yapmam lazım. Klimayı halletmem lazım. Ay. Camı da kapattım. Kapıları da kapat. Bunu da kapat. Oh. Hadi bakalım.
O değil Saso olmuyorsa Kamp Lozlo jenerik yaz kalp, her gün dinlerim lao.
Yine döndük. Ne yaptın? Ne yaptın? Allah'ım bilir kişi bilir. Aa yeter ama ha. Aa, vallahi olmuyor ya. Bir dakika dursanıza. Arkadaşlar şu linki açın bir ya. Bir dakika abi. Ay çok sinir oldum. Ay çok sinir oldum. Ben ne yapacağım bu link atma muhabbetiyle ne yapacağız biz böyle? Bir dakika kardeşim. Bir dakika vallahi delireceğim ben. Dur. Bir dakika durun abi.
19. ay bum be.
Oo 19. ay abone mi oldun? Oo. Bir dakika arkadaşlar durun arkadaşlar. Ben Streamlabs sitesine giriyorum abicim. Nedir bu iş ya? Nedir bu iş oğlum? Bir dakika durun. Streamlabs'e girdim şu an. Bakacağım şu an. Ne bu ya? Bıktım ya. Aa! Ama her seferinde ben böyle uğraşamam ya. Alert box. Nerede bu? Şuraya yazayım bari yukarıda. Diyeyim ki her saat başı donate linklerinize bakacağım diye. Donation history. Bir dakika kopyalıyorum bu linki. Abicim. Yok abicim olmuyor buyur. Al. Olmuyor abicim al, olmuyor yok. Senin linkini al bak, senin linkini yapıştırdım bak. Bak senin linkin bu bak. Bana şimdi attığın link. Al buyur. Atıyorum chat'e de. Tamam. Al abicim. Hatta bak şey de yapıyorum. Yok abicim açılmıyor yok. Al arkadaşlar bak. Ah bak kopyalıyorum bak arkadaşımız attığı şeyi.
Bak yine bu çıkıyor kardeşim. Tamam. YouTube videosu yani link atacaklar. Lütfen ismini yazar mısınız şu attığınız videonun? Başka yolu yok yani. Adam videonun ismini yaz. Ne? Olmuyor. Aa, pardon pardon, şimdi fark ettim. Aa, bakayım dur. Olmuyorsa bakıyorum dur. Bu ne? E bu da şarkı yine DMCA. Arkadaşlar gidin bakın şunu araştırın. Yine kanaldan. Arkadaşlar yapamayacağım, yok. Açamıyorum, yok açamıyorum. Twitch bu. Twitch bir öldü bitti artık Twitch. Bitti. Açamıyorum abi, adam donate atıyor, müzik atıyor, açamıyorum. Bak kanal banlanacak. Yok açamıyorum. Gidin bakın şuna ya. Abi gidin bakın şuna, vallahi çıldıracağım ya. Millet nasıl rap müzik dinletiyor lan burada o zaman? Ben anlamıyorum bu işi ya. Nasıl oluyor oğlum ya? Ne yapayım? Klip almayı mı kapatayım? Klip almayı kapatınca sorun olmuyorsa yapalım.
Babamın da sana selamı var abi, helali hoş olsun dedi, hayırlı bir insana benziyor dedi.
Lan şarkıdan ban yemiyorsun. Sadece yayın geçmişinde kapalı oluyor sesler. Lan yok öyle bir şey.
Artıdan, BY No Game.
DMCA geldi ya. Yok öyle bir şey arkadaşlar. DMCA gel. Baksana bildiğim kadarıyla yok. Bilmiyorum, etmiyorum. Lan ne bu ya? Oğlum millet DMCA'dan ban yemiş. Arkadaşlar bir sürü DMCA yüzünden ban yiyen insan var. YouTube'da gidin bakın, gözünüzü seveyim ya. Yaz DMCA, DMCA, Twitch ban. Al bak bir sürü adam var burada yazıyorlar. Al buyur al. Bak al. Bak. Bak önüne gelen ban yiyor. Buyur. Bak. Bak herkes bunu konuşuyor. Bak DMCA ne yapacağız artık? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ne oluyor böyle diye. Bak streamerlar getting ban diyor. Bak DMCA yüzünden. Ben ne yapacağım? Şarkı açamıyorum, video açamıyorum. Ne olacak böyle bu iş? Abartma diyorsunuz. Götünüzle mi dinliyorsunuz bilmiyorum ama yani olay bu yani. Dinletsen açarlar yine senin banını. Herkes açıyor şarkı. Ban yok. Yayından sonra klipler siliniyor. Van Kleist kim siliyor? Ben mi siliyorum otomatik? Klipler siliniyor ne demek ya? Klip almayı kapatıyorum o zaman. Ne yapayım? Gidin Twitch'e ağlayın oğlum. Klip almayı kapatıyorum. Ben ne yapayım? Adam bağış attığına pişman oldu. Ben adamın bağış atmasına pişman ettim. Ben pişman oldum. Amına koyayım siktiniz yayınımı ya. Size söylemiyorum yani. Bunlara söylüyorum.
Ne güzel konuşuyordum, neye döndüm ya burada? Onu açama, bunu söyleyeme, onu edeme, bunu edeme, göte döndüm yine ya. Ne yapayım, Yunan'a mı gideyim amına koyayım? Her seferinde aynı muhabbet ya. 10 günde bir tost değiştiriyorlar kardeşim. 10 günde bir bir şeyler değişiyor. 10 günde bir bir şeyler değişiyor artık. Ne yapacağımızı şaşırdık be.
Abi Agır hard iskenceli vurdulu kirdili yaralamalı porno izliyor musun? Sunu Google'a yaz.
Bıktım ya, yayın açamıyorum artık korkudan ya. Millet link atacak da onu açacağım, bağlanacağım diye göt korkusundan yayın açamıyorum. Manyak ettin beni Twitch ya. Vallahi manyak ettin beni ya. Hayret bir şey, modumu düşürüyorlar benim ya. Sikeceğim, ona sakin ol, buna sakin ol ya. Şimdi burada yayında ben müzik açabiliyor muyum? Açamıyor muyum kardeşim? Belirsiz yani. Adamlar açamazsın demiyorlar. Ne dedikleri belli değil. Salak salak delirme, sakin ol, delirme, sakin ol. Ne yapayım? Yayın açıyorum burada, yayın yapıyorum. Ne yapayım yani? Video mu açmayayım, müzik mi açmayayım, ne yapayım? Hayret bir şey ya. Hayret bir şey arkadaş ya. Belirsizlikler içinde yayın yapıyoruz ya. Benim şu an kanalım lap diye siyah ekran olacak mı? Ben bıktım artık oğlum ya. Vallahi bıktım ya. Bu nedir oğlum ya? Ya adamlara soruyorum nedir bu durum diyorum, cevap gelmiyor. Mail atıyorum, cevap gelmiyor. Ya diyorum banlayacaksanız paylaşmayalım. Bir bakıyorum manyak manyak kalkıyorlar, el alemin rap şarkısını dinletiyorlar. Sırıtıp duruyorlar burada 3 dakika. Onda Twitch violation yapıyorsunuz. Yani Twitch'in tostlarını violate ediyorsunuz. Haksızlık var. Müzik açamazsın, bitti. Twitch bunu diyor. Açıyorlar. Banlanmıyorlar. Açmaz, açamazsın diyor. Nasıl iş, ben anlamadım bunu ya. Abi karar verin abi artık yani. Neyi ne yapabiliriz, neyi ne yapamayız, ne yapabiliriz, neyi ne yapabiliriz, neyi ne yapamayız ya. Ay burada yani ay hayret bir şey ya.
Aptal aptal şeylerle uğraşıyoruz abi burada. Yani ben bu belirsizlikler içinde yayın yapmak istemiyorum ya. Hakikaten çok sinirleniyorum oğlum ya. O kadar araştırmalar yapıyorum. O kadar sizin için haberler topluyorum. Milyarlarca şey buluyorum. Bak yukarıya bir sürü şeyi gittim ezberledim, okudum, baktım, ettim. Göremiyorsunuz şimdi ama. Al yukarıya bak. Yani bütün emeklerim piç oluyor. Bir şey göstereceğim, açamıyorum. Bir şey diyeceğim, diyemiyorum. Bir şey atacağım, diyemiyorum. Sıkıldım ya. Bu ne ya? Lan bir şey... Bu ne oğlum bu? Bir dakika dursanıza. Ha bak yukarıda sekmelerime. Şu hale bak. 50 tane şey buldum sizin için. Orada. Bir dakika ya, bu niye oynamıyor ya? Allah kahretsin ya. Her şey birbirine girdi, dur. Ama ben sıkıldım oğlum burada yayın yapmaktan bu şekilde böyle. Vallahi çok yoruldum oğlum ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Neye çevirdiler beni ya? Vallahi çok yoruldum ya. Belirsizlikler içinde yayın yapıyoruz kardeşim. DMCA şimdi var mı bu site? Girsene şu Twitch'in toslarına ya. Twitch tos. Bir dakika dursanıza, vallahi çıldıracağım ya. Ay elim ayağım titriyor ya yayın yapmaktan artık ne olacak diye bu şekilde yayın yapamıyorum ya ben burada. Nerede bu DMCA? DMCA. DMCA kuralları. Burada işte. Al DMCA kuralları. Nedir kardeşim bu? Ne yazmıyor ki, Türkçesi yok. Diller diyor. Nerede Türkçe? Türkçe zaten. Niye burada İngilizce yazıyor? Peki. Ben çözemedim bu işi yani. Ben bu işin altından çıkamıyorum. Anlayamıyorum. Digital Millennium Copyright Act. Provide Twitch bilmem ne. Nedir bu ya? Copyright. Bilmem ne. Ben bunu okuyamam oğlum şimdi yayında. Bin sayfa şey burada yazmışlar. Bunu nereden ben okuyayım be? Your full legal name, email address, yok include statement that bilmem ne. You have good faith bilmem ne diyorsun ya? Ne bu? Twitch honor bilmem ne. Şurada bir gün gergin olmadan yayın yapmak istiyorum. Bir güncük ya. Bir gün istiyorum ya. Ne diyor şimdi burada anlamadım ben ya. Ne yazıyor burada ya? Bir sürü şey yazıyor. Bunları ne diyor bu ya? Ben bunu okuyamam oğlum yayında. Açmam müziği daha iyi. Atmayın oğlum siz de link, müzikli link ya. Atmayın. Aa, atmayın abi. Atmayın ya. Bu kadar basit yani. Açılmıyor arkadaşlar. Müzikli linkleriniz açılmıyor. İçinde müzik olan linkleriniz açılmıyor. Bu kadar bitti. Ne yapayım? Yukarıya mı yazayım? Buraya mı yazayım? Ama bunaldım yani. Şöyle gelmiştim. Göte döndüm yine.
Nedir o? Bakıyorum bir dakika. Müzik kuralları Türkçesi. Bakıyorum arkadaşlar, bir dakika dursanıza. Tamam, sağ olun, iyi yaptınız. Ne yazıyor burada oğlum? Twitch üzerinde müzik paylaşımı. Tamam, bas. Evet. Ne diyor? Müzik içerik türleri. Ha. Yayıncılardan sadece üzerinde hak sahibi oldukları içerikleri paylaşma. Ne yapayım? Kahtalı Mıçı açacağım diye şimdi gidip Kahtalı Mıçı'nın menajerine ulaşıp merhaba iyi günler, ben Twitch'te yayın açıyorum. Aa, bana lütfen izin verir misiniz? Falan mı diyeyim yani şimdi? İçerikleri paylaşmalarını, senin olan şarkıyı paylaşacaksın diyor yani. Hak sahibi oldukları içerikleri diyor. Peki ben hak sahibi değilim senin bana attığın donate'deki müzikte. Dolayısıyla açamıyorum. O yüzden bana hala aptal aptal ya açabiliyorsun ya. Göt göt konuşmayın be. Al işte burada yazıyor. Yasak. Bu türden müzikleri Twitch üzerinde paylaşmak için gerekli haklara ve izne sahip değilseniz, değilim, nasıl olayım? Michael Jackson ölmüş adam, adama mı arayayım? Bana izin versene abi falan mı yapayım? Telifli müzik eserlerini yayınlamak, yüklemek bu konudaki ilkelerimiz, evet yayınlamak yasak. Bitti arkadaşlar. Öğrendiniz mi? Bitti mi artık bu konu? Arkadaşlar anladınız mı? Anlayın artık. Bu konu kapandı mı artık? Anladınız mı lan? Bak burada bir yasak! Anlamıyor mu? Aşağıdaki koşullara uygun olmadığı ve ya yasalarda izin verilmediği müddetçe Twitch yayınlarında şu an veya botlarda, yani geçmiş yayın, geçmiş gala, özel klip yüklemelerde kullanma hakkına sahip olmadığınız müzikleri kullanamazsınız. Geçmiş olsun, bitti. Sağ olun, iyi günler. Hoşça kalın. Sağ olun, iyi günler. Attığınız donate'lerdeki linklerdeki müzikli eğer varsa açılmamaktadır. Çok sağ olun, iyi günler. İyi akşamlar, sağ olun. Sağ olun, iyi akşamlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Bu ne amına?
Biz anladık da sen bunu nedir anlamıyorsun.
Sağ olun. İyi günler, öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Artık anlamadıysanız cevap veremeyeceğim yani. Görmüş olduğunuz gibi artık eskisi gibi video da açamıyoruz, müzik de açamıyoruz. Öyle unutun o işleri yani. Artık bitti o iş. Atacağınız donate'lerde, linklerde eğer müzik varsa kanalımı riske attığınız için o linkler ekrana verilmemektedir. O müzik de açıldığı anda kapatılmaktadır. Yani yakında galiba bu iş şuna dönecek. Bu iş şuna dönecek abi. Bu ne? İşte bu bu. Bu bu. Bu iş şuna dönecek. Yakında kamera da açamayacağız galiba. Mesela şöyle bir şey olacak galiba. Kamera mı açtın? Buradaki ekranın sahibi Philips şirketi. Nasıl gösterirsin? Bu Selpak. Aa, olmadı ama. İznin yok ki. İzin aldın mı da açıyorsun gösteriyorsun. Bu ne? Xiaomi. Allah Allah yani. Bam falan. Yok buna dönecek olay abi. Yok buna gidiyor abi bu. Abi iş buna gidiyor ya.
Bak vallahi diyorum muhabbet buna gidiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Yani korku filmi gibi ya. Ne yapacağımızı şaşırdık artık. Yani bizi şeye düşürdüler. Arafta kaldık yani. Ben anlamıyorum bu işi abicim. Diğer yayın yapan insanlar da hiç mi bilmiyorlar, anlamıyorlar, hiç mi demiyorlar? Ulan yasak işte, tosta yazıyor yasak. Yasak yani. 1,5 aydır, 2 aydır bu olay yasak. Nasıl hala açıyorlar?
Canın sağ olsun Saso.
Yani nasıl yapabiliyorlar bunu? Bu nasıl oluyor? Anlamıyorum ya. Abi göstersene şarkının sahibini falan. Bizim ney? Bizim ülke gibi aynı. Ne Okan'ım? Okan teşekkür ederim bu arada. Çok sağ ol. Beni çok sevindirdin. Ciddi ciddi sevindirdin. 100 lira donate gönderdin. Vallahi çok mutlu oldum. Az para değil arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz dolar olmuş bilmem, euro olmuş bilmem ne. Hayat mücadelesi, hayat koşturmacası. Ne olursa olsun geliyorsunuz burada. Parasal olarak böyle tamam yayınımıza renk katıyorsunuz falan. Parasal olarak şey yapıyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Çok seviniyorum tabii. Çok önemli bir şey benim için. Tabii herkes için önemli. Ondan sonracığıma. O yüzden donate'i 20 lira. Dediğim gibi yani beni çok sevindiriyor tabii bu. Onu da bilmenizi istiyorum yani. Bu ne amına takmıyorlar. Vallahi takmıyorlar. Bir gün onlara takarlar anlarlar. Twitch'in müzik yasağını okumak için. Baktık ya Gökhan şimdi. Ha diğerleri mi okusun diyorsun. Evet arkadaşlar bunu gidin diğer bütün yayın yapan insanlara söyleyin. Gökhan'ın atmış olduğu bu linki herkese söyleyin. Benim vesilemle onlar da kurtulsunlar.
Zamanında chat'i iyi göt etmiştin, tekrar hatırlayalım, link açılmazsa watch'tan sonra soru işareti.
Yazık günah. O kadar emek veriyoruz. Levik sağ ol. Sağ ol.
Koy watch, b eşittir gibi.
Oh shit, zengin geldi. Seni tebrik ediyorum.
Bu ne oğlum kafamda?
Aramıza hoş geldin bakayım.
Arkadaşlar gerçekten gerilmek istemiyorum. Lütfen ya. Vallahi gerilmek istemiyorum. Benim de hoşuma gitmiyor. Yani bakın siz de şimdi burada gidiyorsunuz bir adamın bir yayını yapıyor burada. Sağ ol, teşekkür ederim. Helix. Twitch'in amına koyayım bir aylık sub hediye ettim. Öyle almış arkadaşımız, ekranda gördünüz. Hatta burada yazıyor bak. Gerçekten yani huzurlu bir şekilde yayınımı yapmak istiyorum ama bu adamların bu kadar fazla tost değiştirmeleri yüzünden ben bunu Türkiye sorumlusu Çisil Hanım'a da söyledim. Ona söyledim bundan 4 ay önce. Ona dedim ki bak dedim 15 günde bir tost değişiyor. 10 günde bir yeni bir şeyler ekleniyor. Biz bunları takip edemiyoruz. Lütfen yeni bir şey geldiğinde bizi bilgilendirin. Ya ona bunu söylemedim ama. Yani şu bizi bilgilendirin kısmını söylemedim. Ondan öncekini söyledim. O da dedi ki işte şeyini dikkate alacağız. Söylediğin şeyi. Bu çok önemli bir şey falan filan bilmem ne. İnşallah dedik bu sefer DMCA geldi müzik.
Ne diyeyim, ne diyeceğim bilemiyorum yani. Oğuz Sasi chat'i çubuğa baktırarak hipnotize ediyor. Bu da ne?
Bu nedir lan diyor, gülüyorlar bak. Bu ne lan diyorlar. Bak şuna bak. Ta 1920'lerden kalma teknoloji. Bununla kontrol.
Ne chat'i oğlum?
Bak şurada bak, görüyor musunuz değil mi? Bak zoom yapamıyorum.
Ay benim eski kameraya bak ya. Benim eski sisteme bak lan, yine böyle mi yapsam acaba? Ay ne güzelmiş be. Ay burada böyle bu otomatik akıyor falan böyle. Ha? Yine öyle mi yapsam oğlum?